Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün Şişko Polis oyununu oynayacağız. Roblox'ta bu polisten kaçmaya çalışacağız. Hadi bakalım oyunu beraber öğreneceğiz. Zorlu kolay mı seçelim? Abi sen ne kadar tatlısın öyle. Allah'ım şaka şaka lan, tipe bak. Bıyıkları da yamuk. Bıyıkları şey anımsatıyor sanki böyle, ne bileyim, bu, bu hamurla böyle yamultmuşlar koymuşlar gibi. Kolay olsun. Ya Allah diyoruz. Aa, senin göbüşün ne kadar büyümüş öyle. Büyüyünce. Ya niye alındın ki bu kadar bu kadar bir şey dememiştim. Sadece göbüşünden birazcık bahsetmiştim. Lan kim osurdu? Kim osurdu? Bu kim? İskelet. Oo. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne la? <laughs> Oğlum tuvaletin içinde ne yapıyorsun lan sen? E, kafanı sağa sola mı sallıyorsun sen? He? Sen büyüyünce göbüşünü mü büyüteceksin sen de şu Haydar amcan gibi? He? Tuvalet pompasıyla mı iteyim mi seni geriye? Aa, aa, hayır istemiyorum. Ben fakirim, param yok. Zaten hapishanedeyim kardeşim. Bir de para mı vereceğiz yok? Bu ne? Aha, aha. Kaçmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu buradan kaçabilir miyim, kaçamaz mıyım bakacağız. Aa beni izliyor. Hayır hayır hayır, hayır izlerken kaçamam. E, bu, bu izlemediği bir zamanda gitmem lazım. Bakın şimdi gitti, sağa sola gitmem lazım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Tı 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 tı. Bak şişko polis gidiyor öteki taraftan şu anda. Hadi bakalım kaçabilecek miyiz? Hadi. Aa, niye herkesten kaçamak istiyorum? Şimdi ben şöyle bir zamanım doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz olunca sanırım açılacak orası. Aha açıldı.
Narına öğüt veren çoğulur.
Buradaki olayı anladım ben arkadaşlar. Burada yaklaşık olarak belli bir zaman geçirmeden ilerleyemiyorsunuz. Bakın şu anda şabalak beni fark etmedi arkadaşlar. Halbuki içeride yokum. Beni nerede zannediyor kim bilir. Kaçmaya çalışalım bakalım. Oo, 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 oo. Ya kardeşim açılsana ya. Biraz daha vakit geçirmem lazım sanırım.
Düştüm mahpus damlarına öğüt veren çoğulur.
Saklasam o polis amca lütfen bana dokunma. Lütfen. Abi buna ne olmuş ya? Sen burada ne yapıyorsun sen? Niye kafanı sağa sola sallıyorsun? Şişko patates, yarım kilo domates. Evet arkadaşlar bir şekilde bu, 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 buradan yolu bulmaya başardık. Hadi bakalım ya Allah. Bismillah. Ya Allah. Hücum. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Hanimiş, hanimiş. Mahkum. Mahkum kaçar mahkum. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. O ne la?
Oo, oo. E, o polis amcanın yanına düştük. Şişko Roblox amca ne yapıyorsun sen burada? Ti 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 ti. Şişko patates yarım kilo domates. Şişko patates. Am geliyor geliyor buraya geliyor. Beni gördü mü acaba? Kitty beni kurtar Kitty. Şişko patates. Aa, beni gördü, üstüme geliyor. Git buradan. Git buradan. Git şişko. Hayır. Göbeğini kaşıya kaşıya üstüme geliyor arkadaşlar. Ben yakalanmak istemiyorum. Hayır. Hayır. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Çekilsene kardeşim. <laughs> Ne oldu? Yakalayamadın mı? Yakalayamadın mı koca göbüşünü sen? Ha? Koca göbüşünü kaldıramadın mı sen? Koca göbüşünü kaldıramadın mı sen? Hı? Koca göbüşünü kaldıramadın mı sen? Hello kardeş.
Hello
Sen Türkçe biliyorsun.
Hello,
Neyse kardeşim boş ver. Benimle uğraşmayın ya. Hadi açıl susam açıl. Her şeye para istiyorlar. Tövbe yarabbi Resulallah kardeşim. Kim osuruyor oğlum? O osuran buraya gelecek ya. O osuran buraya gelecek. Arkadaşlar o osuran buraya gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eyvah. Yine ya. Oğlum aşağı düştüm. Hayır. Hayır benden uzak dur. Yakalama beni. Tekrar başa dönmek istemiyorum. Tekrar başa dönmek istemiyorum. Peşimden geliyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nasıl kurtuldum? He? Koca göbeğin boruların üstünde dolaşmayı yemiyor değil mi? Koca göbeğinden dolayı dolaşamıyorsun değil mi? He? Haydar amca. Sen iki fındık topal, koca göbekli topalina. Balina. Kafasına atlayayım mı lan? He? Kafasına atlayayım mı lan? Bakalım ne olacak lan? Kafasına atlayayım. Belki bayıltırız lan. Sen ne zındık sen. Dur lan. Dur öteki taraftan atlayacağım lan. Senin kafana atlayacağım lan. Senin kafana atlayacağım. Aa bak bir dakika. Buradaki açmanın yolunu bulduk. Ha, buradaki buton buradaki şeyi açıyormuş. Hadi kardeşim sevabına biriniz açın ya. Lan oğlum sen nasıl geçtin? Lan sen nasıl geçtin? Biz niye geçemiyoruz? Bizden niye para istiyorlar? Biz fakir mi ya? Fakirak. Acaba sadece basan mı geçebiliyor? Ve basan basana bu aralar sanki biraz bir şeyler oldu. Ciğerdim senin kafana atlayacağım ve bu Bu hapishane hayatına son vereceğim artık. Ya ikimizden birisi gidecek. Ya ben gideceğim ayağa düşük kafana düşeceğim. Ya sen düşeceksin. İkimizden biri düşecek kardeşim. Bitecek bu ızdırap. Bitecek, kafana atlayacağım. Eyvah, yanlışlıkla yanlış yere atladım. Eyvah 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 eyvah. Beni yakalayacak şişko body. Şişko git buradan. Şişko. Şişko Roblox. Git buradan. İstemiyorum seni. Ne oldu? Ne oldu? Kızdık mı sen? Kızdık mı sen? <laughs> Aşağıdan birisi butona bastı. Belki kapı açılmıştır. Belki açılmıştır. Deneyelim bir kere daha. Olmazsa bir kere daha kafasına atlayacağım. Olmadı, olmadı. Gel lan buraya, senin kafana atlayacağım. Bir sefer atlayacağım. Çekil şuradan ya. Çekil ya, çekil. Git buradan. Şişko. Vur lan, vur, vur. <gasps> Eyvah. Beni yakaladı. <laughs> Beni yakaladı. Sen kimsin lan beni yakalıyor? He? Sen kimsin? Hep bunlar. Sen kimsin beni yakalıyor? Uzak dur benden. Uzak dur benden. <laughs> Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım bir sonraki videoda bizi ne gibi maceralar bekliyor. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.